Merhaba arkadaşlar, bugün bir görevde daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yapacağımız görev balon eğitim görevi. 6 dakika içerisinde 30 puan toplamamız gerekiyor. Balonların her birinin birer puanı var arkadaşlar. Bir de ayrıca bunları nasıl patlatacağımız konusunda sorusu olan arkadaşlara şöyle bir şey diyeyim. Envanterimizde bu görevi aldığımız zaman şey geliyor. Bakayım kimden almıştık ilk önce onu bakalım. Şu neymiş? 9. Product'tan aldığımız bir görev işte. Görev arkadaşlar aldığımız zaman envanterimize büyülü gümüş iğne geliyor. Bunu skill barımıza koyuyoruz. Ben 7'ye koydum. Tab tuşuyla balonu seçiyorum ve 7'ye bastığım zaman evet arkadaşlar kırmızı balonu patlattım ve bana bir puan geldi. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Balonların her birinin birer puanı var. Buradan bakalım neymiş? Kırmızı 1, sarı 2, dev kırmızı 3, dev sarı 4, mor balon 5 puan arkadaşlar. Bu görevi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdilik durduruyorum. Sonuna doğru devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şu an 29'u topladım. Son bir balonumuz kaldı. Onu da patlatalım ve görev tamam arkadaşlar. Görevi yine Product'a vereceğiz. Tabii ilk önce bir yere inebilirsek çok güzel olacak.
Ama önce halletmemiz gereken bir şey var.
Evet arkadaşlar, tıklıyoruz. Ve görevimiz tamamdır arkadaşlar. Ayrıca görevden neymiş? Gök mavisi simgesi aldık. Bakalım başka ne varmış. Bir de 3075 tecrübe aldık arkadaşlar. Bu görev bu kadar arkadaşlar. Başka bir görevde görüşmek üzere.